Ay kardeşim sıkıldım ya. Dışarı mı çıksak?
Ben çok sıkıldım abla.
Gel o zaman dışarı çıkalım. Kardeşim ilk dondurma yemeye gidelim. Sonra başka... Kardeşim ekmeğe otur. Görünmez koltuğa oturma. Heh, tamam. Şuradandı değil mi? Yok değil. Şuradan.
Buradan değil abla.
Gaza basacağım. Of. Kardeşim ne kadar çok ses geliyor. Kıssak mı biraz telefonun sesini? Ay kardeşim ya dışarıda da inşaat var. Küçük bir inşaat herhalde, komşumuzun tadilatı var. Ay benim sesime ne oldu? <coughs> Heh, düzeldi. Şuradan. Oh bir şuradan.
Abla biz böyle nereye gidiyoruz ya? Burada mıydı dondurmacı?
Evet bak. Geldik. Kardeşim.
Pizzacı ne olmuş?
Ay evet. 7 yıllık pizzacımız. Yapıcı Mustafa abi. Ay Mustafa abi.
Ha, Mustafa abi hala orada.
Ay, Mustafa abi. Evet orada. Ay şimdi selam verirsek 2 saat konuşur, o yüzden vermeyeceğim. Kardeşim hadi gel. Kardeşim senin bildiğin bir AVM vardı. Özgüç TV AVM. Ona gidelim mi?
Olur abla, tarzımızı da değiştiririz.
Aa evet.
O zaman ben bir bakıyorum.
Kardeşim sen konuma bak. Kardeşim konumu bana bir kere at, tamam mı?
Tamam.
Lay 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 lay. Ay kardeşim dur konumumu açayım. Açtım.
Gönderiyorum abla.
Tamam kardeşim bir dakika. Şuradaydı. Hemen giriyorum. Kapısı açılsın bekle kardeşim. Ay kardeşim bu AVM'yi sen beni bir kere daha getirmiştin. Çok güzeldi ya. Kardeşim beni almadılar daha. Heh, aldılar.
Ah, geldin abla.
Heh. Kardeşim neredesin?
Aa, abla ne güzelmiş. Ben unutmuşum.
Evet ya. Kardeşim.
Ya da değişmiş olabilir.
Evet içi çok değişmiş ya. Böyle değildi. Mesela havuz yapmışlar. Havuz yoktu.
Abla şurada bir yer, şurada bir yer var. Gidelim mi? Lavlarla dolu.
Hay gel kardeşim. Kardeşim gel. Gel. Kardeşim. Gene gittin ya. Dur ben de geleyim. Ay kardeşim ya.
Abla ben kayboldum.
Kardeşim beni en başa yolladı. Abi.
Beni de az önce.
Kardeşim neredesin?
Oradayım.
Gel geri gel. Kıyafet dükkanına bakalım. Kardeşim ben kıyafet dükkanının önünde bekliyorum. Gel. Açılsın açı.
Buradayım abla. Ama şurada da bir yer gördüm ama çok garip.
Aa, kıyafet çok güzel değil mi kardeşim, baksana.
Bayağı güzel bir kıyafet.
Dur ben de şuradaki deneme kabininde giyineyim. Heh, şurada.
Abla ben öbür taraflara da bakacağım. Hemen giyinmek istemiyorum.
Wow, kardeşim nasıl oldu?
Neredesin abla? Ben çıktım oradan.
Bak. Arkandayım.
Kim? Çok güzel olmuş abla.
Kardeşim orası sinema. Unuttun mu?
Hayır sinema. Aa evet.
Ay unutmuş ya. Yeri değişti ya.
O zaman sonra biz sinema izleyelim. Sinema ama üstlerimizi ilk seçelim bence.
Olur ama şey izleyelim. Kaplumbağa kardeş.
Olur abla.
Kardeşim
Abla şurada da bir yer var. Bakacağım.
Aa evet. Ha.
Tuvaletmiş.
Kardeşim hadi bak. Aa kardeşim şurada çok güzel kıyafetler var. Gel bak.
Ben buraya bakmadım sanki. <gasps> Çok tatlı bir kıyafet buldum. Vay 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 vay.
Kardeşim ben seni dışarıda bekleyeceğim.
Tamam abla.
Üf, bari ben de makyaj yapayım. Neyse. Kardeşim giyindin mi?
Abla
Ay kardeşim çok güzel olmuşsun.
nasıl olmuşum?
Kardeşim gel bir fotoğraf çek.
Tamam o zaman gel abla. Abla birazcık şu tarafa doğru kayar mısın? Şu. Bir dakika tam ayarlamaya çalışıyorum. Olmadı. Bir daha çekinelim. Birazcık daha bu tarafa gelir misin? Yine aynı yere doğru. Birazcık daha. Kameraya doğru. Bak kameraya.
Kardeşim sen olduğun gibi dur, ben ayarlayacağım. İyi mi?
Biraz daha. Tamam. 1, 2, 3.
Çektin mi?
Çektim abla.
Ha, tamam.
Paylaşıyorum. Paylaştım.
Dur telefondan albümüne bakayım hemen. Aa çok güzel olmuş. Hı. Kardeşim bari albümünün hepsini beğenelim.
Kardeşim albümünün hepsini beğendim.
Teşekkürler abla.
Tamam. Kardeşim çok güzel olduk ya. Şuradan biraz makyaj yapalım.
Abla ben orada bir tane daha alt gördüm ve üst gördüm. Böyle çok böyle güzel bir görüntüsü vardı. Bir giyip geleyim mi? Belki sen de beğenirsin, sen giyersin belki.
Tamam git giy gel. Ay kardeşim telefonum düştü ya. Kardeşim ya telefonum düştü. Şöyle. Kardeşim ya. Biraz ses varmış da başka birileri de vardı ya. <coughs> Ay kardeşim. Biraz su içeyim. Kardeşim giydim. Aa, kardeşim ya diğeri daha güzeldi.
Abla üstün bedeni yokmuş. O yüzden bulamadım ama yine diğerini alacağım zaten. Bunu çok beğenmedim ama gündelik olarak alabilirim.
Kardeşim onun fiyatını da ben, onun parasını da ben vereyim.
Yok abla benim var zaten.
O zaman ben sana harçlık IBAN açacağım.
Hayır abla ya gerek yok.
Ha tamam.
Abla buranın bir başka bir yeri daha varmış. Böyle bilmiyorum aşk nasıl hiç görmedim ama başka bir yeri daha var.
Neresi ya? Ben hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum abla, Özgüç TV'nin yine aramaya Özgüç TV yazınca çıkıyor.
Ha.
Ya bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Bir bakalım mı?
Kardeşim bir konumu göstersene.
Göstereyim. De abla bulamadım nedense.
Ha tamam. O zaman kardeşim ben konumuma bakayım.
Galiba başka birinin görmüşüm. Başka birininmiş demek ki.
Hı hı.
O zaman buradan çıkalım, bir eve gidelim istiyorsan. Ya da burada
Kardeşim ben Özgüç TV'nin konumuna bakıyorum. Kardeşim 100 katlı evi var. Above Netflix var. Sonra.
100 katlı bir evine bakalım mı? Çok merak ettim abla.
Kardeşim orası kapalı şu an. Kapalı. Kardeşim markete gidelim mi?
Anlamadım abla.
Evde birkaç tane eksik var. Markete gidelim mi?
Olur abla.
Tamam o zaman ben gidiyorum. Seni sonra sana konum atarım.
Konum isterim abla.
Konumunu aç. Tamam kardeşim. Açıyorum o zaman ben. Açtım kardeşim.
Abla şey bana konum açmadın. Atar mısın?
Atayım. Attım kardeşim.
Tamam abla.
Hı.
Geliyorum abla.
<laughs> Ay bu ne ya? Kardeşim.
Abla şey geliyorum da konumum gelmedi.
Tamam o zaman.
Şey ama şey ben daha Özgüç TV AVM'sinden çıkmadım. Çıkayım öyle at. Ha şimdi çıktım abla, atabilirsin.
Tamam. Tamam atıyorum o zaman. Attım kardeşim. Attım. Yanlış kişiye atıyordum ya.
Abla açmadın gelmedi.
Kardeşim. Kardeşim konumunu aç. Attım kardeşim konum. Oh burası güzel içi. Kardeşim gel. Neredesin? Heh.
Geldim abla.
Gel.
Abla ben şurada bir araba gördüm. Alıp geliyorum. Sen içeri gir.
Tamam. Şöyle. Ne lazım bakalım. Birkaç tane meyve lazım. Birkaç tane süt lazım. Sonra birkaç tane içecek lazım. O kadar. Kardeşim neredesin? Hala alamadın mı?
Bir dakika abla.
Kardeşim boş ver, zaten alınacaklar az.
Geldim abla. Geliyorum bir dakika.
Kardeşim neredesin?
Bir dakika abla geliyorum.
<laughs> En sevdiğim. Tamam kardeşim. Meyve alalım şu.
Meyve alalım.
Aa,
Zaten dolapta hiçbir şey kalmadı. Birazcık meyve alalım.
meyve aldım. İçecek aldım.
Cips alalım. Pijama partisi yaparız.
Tamam aldım.
Şuradan.
Şuradan bir iki tane tatlı alalım.
Şuradan ben şunları alalım.
Kardeşim yanıma gel. Neredesin?
Ama tatlıları koysana şeyin içine sepetin.
Kardeşim, kardeşim yanıma gel.
Koydum tamam. Ortadaki şeylere bakalım.
Kardeşim yanıma gel. Yanımda bir dur.